Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice, komandonun hali nice, bir operasyon var bu gece.
Bak yine feryat Doğu cephesinde, yine elde silah, kan kokar anne. Şehidim Mehmet'im dik dur eğilme, bir toprak içinde yer mi kahpe?
Alayına gider evet beni bir durdur. Yalan kralsa karıştı yağmur. Yolunda engel kurulan pusudur. Dökülen kanların hesabı sorulur.
Elbet bu vatan kahpeye son bulur. Her bir dağ tepe andımız okunur. Gittiğim bak bu yol atamın yoludur. Ölen her bir genç anaoğludur.
On üç şehidime ezanlar okunur, edilen alpler adresini bulur. Bir ana gözyaşı cennete doğrudur, verilen her bir can vatan borcudur.
Çakal değmesin andım ahıma, bayrağım dalgalanır bak doğuda. Ay ve yıldızım dik dur şafakta, Mehmet'im ölmedi ölmez be ana.
Ölmedi lan Mehmet'im. Asla ölmeyecek. Ölmedi şehidim, ölmedi asla. Vatan bölünmez, ağlama be ana. Üç beş çakala boyun eğilmez. Vatanımın ırzına kimse giremez. Ay yıldızlı bayrak inemez. Üç beş çakala boyun eğilmez. Üç beş çakala boyun eğilmez. M C Akın, Şanışah, Asi Kral, şehrin hastası, Tiki Can Rap Atak. Bu parça tüm vatani görevini yapan askerlerimize armağan olsun.